Bu bir esasında bağımlı oluyor muyuz? Bağımlı doğuyor muyuz? Bazı bünyeler bağımlı aday doğarlar. Mesela en çok bağımlı aday doğanlar hiperaktifler. Yani çocuğunuz küçükken yaramazsa, dikkat eksikliği varsa. Şimdi bizim bağımlılık meselesi dopamin. Dopamin beynin ortasında striatuma basıyor ve bizi şey yapıyor, tatmin ediyor. Mesela sen şimdi mesela bir film izliyorsun, çok güzel diyorsun ya da bir yemek yiyorsun, çok güzeldi. Dopamin artıyor. Bütün dopamin bağlanacak yerlere bağlanıyor ve sana bir tatmin hissi veriyor.
Tamam.
Ama hiperaktiflerde bu tatminlik hissi oluşmuyor. Onun için hiperaktifler tatmin olmadığı için kıpırdak. Oraya oturuyor beğenmiyor, buraya oturuyor beğenmiyor. O işe giriyor beğenmiyor, öbür işe giriyor kıpırdak hep. Aynı konuda hiperaktifler doyma konusunda problemleri var. Doyumsuzlar. Onun için hiperaktivite ile bağımlılık yan yanadır. Yani bir doyumsuzluk bu. Yani şöyle yapıyorsun sen. Bir iddiayı kazanıyorsun ama beynin şunu diyor. Yetmedi.
Bir daha oyna.
Bir daha. Aynı şekilde obezite de böyle mesela. Yiyorsun, doymuyorsun. O zaman yiyip doymamak, bağımlılık. Kumara doymamak, çaya doymamak, kahveye doymamak, kadına doymamak, erkeğe doymamak, seks bağımlılığı.
Bağımlı.
O zaman bütün bağımlılıkın ortak şey ne? Beynin dopamine doymuyor.
Bunun tedavisi var mı?
Evet, o zaman bunu ne yapman lazım? Ki bu hiperaktifler dedik bunlar. Burada tabii ki en önemli şey var tabii ki. Bazı ilaçlar var. Bu şekilde bağımlılığı önleyen ilaçlar var. O zaman ne yapman lazım? O dopamin merkezlerini doyurman gerekiyor. O zaman gerçekten kesiliyor.
Evet.
Mesela işte çok basit bir şey söyleyeyim mesela. Hep kullandığım bir şey var. Bir tane balgam sökücü mesela. İçinde sistein var. Sistein bir amino asit. Brokoli de var aynı zamanda. N-asetilsistein mesela.
Ne demek?
N-asetilsistein bir balgam söktürücü. İçinde sistein var.
Tamam.
Yüksek doz verdiğin zaman kumar bağımlılığını hemen yok eder mesela. Hemen %30-40 azaltıyor hemen.
Nasıl? İçindeki hangi maddeden dolayı?
Madde. Evet, N-asetilsistein. O şunu yapıyor N-asetilsistein. Beyindeki o iltihabı azaltıyor. Çünkü bütün psikiyatrik hastalıkta iltihap var. Hiperaktif çocuklarda beyinde iltihap var. İltihap azaldı mı o kumar bağımlılığı ya da cinsel bağımlılık hemen azalıyor. Onun için evet, yani gidip doktora söyleyin kardeşim, gamble deniyor işte kumar bağımlılığı bunu.
Normal insana dönüşüyorsun.
Bu çok var biliyorsunuz. Kıbrıs'ta bana çok sorarlar gittiğim zaman. Oytun işte burada çok bağımlılar var. Ne yapalım? Bağımlılık merkezlerine de orada hep söylerim ben.
Balgam sökücü mü alın diyorsun?
Yani bir balgam sökücü şeyde <laughs> bağımlılığı da söküyor gerçekten de. Onun için mutlaka doktorunuza danışarak bunu ona sorun. Ya Oytun Erbaş bunu söyledi, ben kumar bağımlısıyım. Şey de çok iyi geliyor. Tırnak yemeye, koparmaya, saç koparmaya, trikotillomani diyoruz buna. O da bağımlılıktır. Bunu koparmak.
Evet.
Tırnak yemek de bağımlılıktır. Bir doktora sorun ya bu adam bir şey söyledi, N-asetilsistein dedi, balgam söktürücüymüş. Bunu önerdi. Ne diyorsun doktor diye bir sorun. Ben her zaman biliyorsun böyle pragmatik çözümler söylerim.